Eğitim derken siz de aslında oyunculuk dediğim moda tasarımı.
Değil, İTÜ moda tasarım aynen.
Nasıl oldu? Ama moda tasarımını da yapmaya devam ediyorsunuz.
Ediyorum. O benim işim, okuduğum şey. Ama benim kalbim de oyunculukta atıyor. Hani evet okullu değilim ama ça- yani çok çalıştım, çok emek harcadım. Sürekli başka bir şey oynamaya ben de çok dikkat ettim yıllarca. Gerilla'da oynadım, Evin Zengin Kızı'nda oynadım. Hani çeşitlendirmeye çalıştım kendi içimde ki yeni şeyler öğreneyim. Kendimi zorlayayım, başka bir şey yapayım diye. Benimki çok şans eseri oldu. Ben çocukken televizyon karşısına geçip ben bir gün ünlü olacağım, oyuncu olacağım falan demedim. Hiç öyle bir hayalim de olmadı. Ben mücevher tasarımı okumak istiyordum. Mimar Sinan'ı kazandım. Ee, orada mücevher tasarımı kalktı. E, o zaman moda okuyayım dedim. O sırada ve fotomodellik yaptım. Sadece mavi cinsle çalıştım. Başka fotomodellik işim de yok mesela. Mavinin yüzü olduktan sonra bana iş gelmeye başladı. Çünkü bu hemen ağzı burnu düzgün insanı televizyona çıkarmak istemek maalesef bizim ülkemizde çok fazla olduğu için. Teklif geldi. Hilal Saral'a audition verdim ilk. Hilal Hanım dedi ki çalışması lazım. Evet, okey, ekranda iyi görünüyor ama altyapıyı doldurmamız lazım. Onun üstüne onun gönderdiği bir projede başladım. Ve sonra zaten ders alıp ben nasıl bu işi yaparım? Çünkü çok sevdim. Yani başka bir karaktere geçmek çok keyifli bir şey. Özellikle benim için bir kaçış yolu aslında. Kendi sıkıntım var. Canım, yani hayatımda aksilikler olduğu dönemde de. Çünkü artık ben şimdi yeni dizimde de Serra'yım ben. Gün içinde de öyle takılıyorum. Benim de metodum o. Yani kocam oynuyor Şencan. Bana şöyle davranma falan diyor. Metot oyuncusuyum ben diyorum. Ben böyle yapabiliyorum. İnanılmaz kötü davranıyorum adama sette <laughs> mesela.
Ay çok çok dramatik değil mi bu?
Şencan diyorum lütfen çekil buradan falan <laughs> diyorum sürekli.
<laughs>
Zafer, Zafo falan. Böyle çirkinleşiyoruz artık.
Zafo.
Yani tabii ki eğleniyoruz. Hani gerçekten kötü davranmıyorum ama benim için şey o. Kaçış yolu. Serra'yım ben ve Serra'nın dertlerini dert ediyorum. Bu dizi sürdüğü süre boyunca.
Ama bir şey söyleyeceğim. O zaman şey yapmayın. Şimdi sizin magazinde çok çıkan açıklamalarınız var ya, doğru dürüst adam yok, adam yok. Sizde de bir sorun var şimdi o zaman.
<laughs> Değil mi?
Çok özür dilerim ama şimdi yani drama dram dizisinde Serra oluyorsanız, normal hayatta da ona dönüyorsanız ne
Sonat güzel yerden yakalamış.
Tabii ki normal hayatta dönmüyorum.
yapsın adam? Adam ne yapsın?
Set süresi için söylüyorum onu. Yani setten çıkana kadar ben Serra'yım.
Ha, tamam o zaman.
Setten çıktıktan sonra Bestemsu'yum. Bu arada hani adam yokluk falan çok doğru açıklamalar yaptım düşünüyorum. Şimdi tekrar aynı açıklamaları yapmayacağım.
Yo, ben onu zaten sorayım diye demedim. Şimdi böyle bir şey deyince siz dedim acaba.
Yok, sette o şeyi sev, yani işin eğlencesi de o çünkü yani biz çok ağır bir iş yapıyoruz. Çok uzun saatler beraberiz ve bunu eğlenceli hale getirmek zorundayız. Yoksa on altı saat, on beş saat beraber vakit geçirmek çok zor.
Evet evet.
Haftanın beş günü, altı günü.
Film, dizi çok başkalar o yönden. Sinemada doyamadık, o ayrı konu da.
Ee, şey konusunda da bırakmamanız ilginç tabii yani. Normalde insanlar ikinci plana itiyorlar. İkisini birlikte yürütmeye çalışıyorsunuz. Okuduğunuz okulun e, karşılığını da veriyorsunuz yani.
Aynen. Şimdi çıkacak inşallah koleksiyon. Bakalım, umarım beğenirsiniz. Her şeyi kendim çizdim. Desenlerimi de kendim çizdim. O da benim bildiğim iş. Ve evet, ikisini bir yürütmek istiyorum.
Ne güzel.
Ama esas kalbimin attığı şey oyunculuk.
Şey, oyunculuk. Tiyatro devam ediyor mu?
Tiyatroyu bu sene bırakmak zorunda kaldım. Bir de iki sene oldu oyun.
Oyun devam ediyor herhalde. Tribüşon, Tribüşon da değil mi?
Oyun devam ediyor. Başka bir evet şey türbülans.
Tolerans. Tribüşon.
Türbülans.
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 Tolerans. Hepsi.
Tribüşon mu dediniz?
Tribüşon.
Türbüşon.
Bak. <laughs> Tribüşon dedim.
O bir demet tiyatroda.
Tolerans dedim. Bir tek türbülansı söyleyemedim.
<laughs> Tolerans.
Hepsini saydım.
Onlar İlayda ile ben çıktık.
Evet.
Ee, ikimiz de diziye başladık ve onlar da daha fazla oyun oynamak istediler ama ben- e, mümkün değil haftada bizim üç dört oyun oynamamız.
Dizilerden dolayı.
Hepsi şehir dışı. O yüzden de karşılıklı tatlı tatlı vedalaştık.
Peki şey nasıldı tiyatro?
Ben çok, benim ikinci oyunum bu.
Deneyimi?
sekiz sene önce müzikal oyunda oynamıştım Devlet Tiyatrosu'nda. Galip Hoca yönetiyordu. Çok da özlediğim bir yerde. Türbülans'la da çok keyif aldım. Zaten çok oynanmış bir oyun. Tüm dünyanın çok bildiği bir oyun. Ee, şimdi tekrar istiyorum tiyatro mesela. Yani yazın bir iyi bir oyun olursa provaya yapıp sezonda da onu setle beraber hani entegre edip haftada bir iki oyun oynamak çok istiyorum. O da öyle bir şeymiş.